Hayvanseverler olsun, köylerde yaşayan insanlar olsun kendi imkanlarıyla besleme yapıyorlardı. İşte evlerindeki yemeklerini paylaşıyorlardı. Kendi araçlarıyla belli noktalara gidip mama veriyorlardı. Ama şimdi sokağa yasağı çıkma yasağı olduğu için evlerini terk edemiyorlar. Biz de bu süreçte daha fazla faaliyetimizi arttırıp daha fazla noktaya gitmeye çalışıyoruz. İnsanların geçmediği, ücra olan, böyle ormanlık alanlarda olan noktalarda besleme yapıyoruz. Sadece şehir içleri değil, yani mamaya erişimi zor olan hayvanlara da ulaşmaya çalışıyoruz.